Naciye, kapat şu pikabı. Sen ipe un serdin. İmtihanlara hiç aldırdığın yok. Bari bırak da biz dersimize çalışalım. Teessüf ederim Naciye. İnsan ablasına el kaldırır mı?
Ne ablası sen?
Naciye! Terbiyesiz! Ablasına insan el kaldırır mı?
Ama anne, Zeynep bana cehennem azabı çektiriyor.
Ona karşı böyle konuşmaktan men ederim seni. Yaptığın haylazlıklardan haberim yok mu zannediyorsun? Hadi, odana kapan, cezalısın.
Anneciğim, bunun böyle olmasını istemez.
Üzülme kızım, derslerini çalış. Zeynep, yarın doğum günün olduğunu unutmadım. Arkadaşlarını davet et, güzel bir eğlence tertip et.
Anne, anneciğim, canım anneciğim benim.
Doğum günün kutlu olsun, doğum günün kutlu olsun. İyi kalpli Zeynep kardeş.
Davetsiz olarak geldiğim için de özür dilerim.
Yarın hava iyi mi olacak, kötü mü olacak ha?
Acayip bir sual, ne bileyim ben.
Bilirsiniz, bilirsiniz. Bir kere merhaba dediğiniz bir insanın yaş gününü bilirseniz, her şeyi bilmeniz icap eder.
Çok spiritüelsiniz.
Hmm, estağfurullah, o şarap bendenize aittir.
Yeni yaşınız için işte size yirmi tane gül.
Çok teşekkür ederim. Bir tane de beyaz var içinde.
Aa, namussuzun bu herif falcı be.
Yeni yaşınızın ilk dansını benimle etmek istemez misiniz?
Yok, yağma yok. Her seneki usulümüzü yapalım.
Nasıl şey o?
Önce Zeynep'in gözünü bağlayacağız. Erkekler yerlerini değiştirecek. Sonra dans ederek şarkı söyleyecek. Elinde de buradaki erkek sayısı kadar gül. İçinde yalnız bir tanesi beyaz olacak. Beyaz hangi erkeğin önüne düşerse onunla dans edecek. Haydi bakalım erkekler meydana. Haydi gelin bakalım, haydi. Hmm. Gel bakalım, şunu bağlayalım.
E, pardon, affedersiniz.
Ha, Allah. Tamam.
Hatıran kaldı beyaz gül, aşkın ufkundan bana gül. Soldu kalbimde her ümit, gülün derdiyle yan gönül. Soldu kalbimde her ümit, gülün derdiyle yan gönül. Beyaz gülüm, beyaz gülüm, ayrı olmak bana ölüm. Ah, beyaz gülüm, beyaz gülüm, ayrı olmak bana ölüm. Ah, ah. Kandırmıyor şu gönlümü, sustu aşkımın bülbülü, koklayıp hep beyaz gülü, gülün derdiyle yan gönül. Koklayıp hep beyaz gülü, gülün derdiyle yan gönül. Beyaz gülüm, beyaz gülüm, ayrı olmak bana ölüm. Ah, beyaz gülüm, beyaz gülüm, ayrı olmak bana ölüm. Beyaz gülüm, beyaz gülüm, ayrı olmak bana ölüm.
Neyse, Haluk'tan bir zarar gelmez. Onun gözü Handan'dan başkasını görmez. Plak koyun.
Özür dilerim. Keşke çiçeği sizin önünüze atmasaydım. İsterseniz dans etmeyelim.
Hayır, rica ederim. Dansa devam edin.
Ama üzülüyorsunuz. Elim kırılsaydı da o gülü önünüze atmasaydım.
Ne var, ne istiyorsun?
Sizinle konuşmak istiyorum anne.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Dünkü hadiseden sonra hastalığım büsbütün arttı. Beni rahat bırak. Aşağı in de ablandan özür dile.
Asla. Ondan özür dilemek benim için alçalmaktır.
Sus küstah! İnsan ablasından af dilerse alçalmaz, yükselir.
O benim ablam değil, bu eve gelmiş bir sığıntı.
Naciye!
Ben her şeyi biliyorum anne. Zeynep'in öksüzler yurdundan alınma ne idüğü belirsiz birinin çocuğu olduğunu. Aşağılık bir mahluk.
Yeter! Seni karnında taşıyan insan olduğum halde o aşağılık mahluk tabirini aynen sana iade ediyorum. Defol! Gözüm görmesin seni!
Gitmeyeceğim. Ben bu evin tek kızıyım. Benim layık olduğum yerde, buraya layık olmayan Zeynep yaşıyor. Onun şerefine ziyafetler tertip ediliyor.
Yeter! Yeter! Git, yıkıl karşımdan!
Sayın davetliler, günün en güzel sürprizini sizlere ilan etmeme müsaadenizi rica ediyorum. Bu aynı zamanda Zeynep'in doğum günü hediyesi olacak. Öyle bir hediye ki hayatı boyunca unutamayacak. Kulaklarınızı dört açın. Zeynep benim kardeşim değildir. O daha bir yaşındayken annem ve babam onu öksüzler yurdundan evlatlık olarak almışlar.
Sus Naciye, sus! Zeynep'in böyle mesut bir gününde bu rezaleti çıkarmakla ne kazanıyorsun?
Müsaade edin de artık susmayayım anne. Senelerdir bana göstermen icap eden yakınlığı ona gösterdin.
Onun olgunluğuna ve insanlığına karşı gösterdiğim yakınlıktı.
Yalan, hepsi riya, hepsi ikiyüzlülüktü.
Yeter, sus artık! Ne olursam olayım, öksüzler yurdundan alınmam, insanlığımı kaybetmemi gerektirmez.
Haddini bilmen lazımdı. İşte şimdi de her şeyi öğrendim.
Ah!
Anne! Çabuk doktoru çağırın!
Hadi bakalım aslanım, kapıyoruz.
Bir dakika, kapıyı açayım. Hadi sevgilim, iyi geceler.